Dostlar, değerli arkadaşlar, herkese Hereke'den saygılar, selamlar. Evet, şimdi Mustafa hoş geldin kardeşim. Eyvallah, sağ olasın. Bakayım dedim, millet dedim bugün dedim hava biraz güzelecek gene. Bayram Demirci hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam kaptan demiş. Kürşat hoş geldin. Aynen aynen. İzmit'e doğru devam ke. Hava güzel. Millet dedim belki şeyde olur. O yanda bir yanda olur dedim ama şunu bir çıkarayım. Şunu çıkaralım. Şimdi az çevirelim. Eyvallah. Tamam. Evet, Hereke'ye doğru devam ediyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ya bu canlı yayına geçtiğimiz zaman bu telefonun ekranı niye kararır, ben bunu çözemedim. Aynen, Hereke'nin içine de girdim. Yani içine girdim derken birkaç defa tuğla getirdim kardeşim. Görüntüde bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Benim ekran, bana dönük ekran karardı. Yazıları pek seçemiyorum şu anda. Aynen aynen Kürşat. Net ama işte bana pek net değil. Benden tarafa dönük taraf ekran karardı. Işığını açtım ama Tavansun hoş geldin. Dedim sizlere es geçmeyelim. Bugün pazar pazar bir canlı yayın patlatalım dedik. Yükümüzü de yükledik çıkmışken sizlerle birlikte biraz dedim yani şu internetin çektiği yerlerde yola devam edelim. Aynen RG tünellerdeyim Kürşat. Çok güzel rüzgar var derken öyle aşırı bir rüzgar yok dışarıda yani. Buraya doğru bilmiyorum. Şu anda dışarısı güzel gibi yani. Bazı yerlerde var doğru. Yük yüklediğim yerde de vardı benim. Arkadaşlar devamlı yüklediğim yüklerden yükledim. Değişik bir yükümüz yok. Genelde temizlik malzemesi olsun, beyaz eşya olsun, işte kargo gibi şeyler yüklüyoruz. Bu tür şeyler. O yüzden şimdi bugün de yükledik. Gebze'den Samsun istikametine doğru hayırlısıyla devam ediyoruz. Gemileri de çekmişim şöyle denize, parka. Bekletiyorum burada. Beklesinler.